Herkese selam arkadaşlar. Şöyle bir kapıyı açayım. Herkese selam arkadaşlar yine. Bu arada yeni bir telefon aldım, çekim yapıyorum. Eski cihazım iPhone'da ama bu Xiaomi. Kamerası yine de hoşuma gitti. Neyse, bugün video çekiyorum <laughs> uzun bir aradan sonra. Araca LPG falan filan taktırdım ben. Bunların hepsini bahsetmiştim zaten. Ya da belki bu videodan sonra bahsederim. Fakat ateşleme ilgili sıkıntılarım var ve NGK'nın bir bujisini gördüm. LPG bujisini denemek istiyorum. Aldım ben de. Fakat bende onu sökecek buji anahtarı yok. Lokma takım da oraya yetişmiyor. Var da Ali Usta'ya gideceğim. Onun alet edevatını kullanacağım. Ben değişeceğim. Şöyle LPG bujilerini göstereyim. Bujiler şudur arkadaşlar. NGK'nın LPG için olan bujileri. Niye böyle bir şey aldım derseniz şöyle söyleyeyim. Aracın üstündeki bujiler benzinli bujiler. Bildiğiniz gibi LPG daha fakir bir yakıt arkadaşlar. Aracın motoruna daha fakir yanıyor benzine göre. Ateşlemeyi de ona göre yapayım dedim yani. Sonuçta araç sıralı sistem bu arada. İlk çalıştığı zaman benzinle çalışıyor. Yani LPG'ye geçtikten sonra zaten yola çıkıyorum. Çok bir sıkıntı olacağını şey yapmıyorum. Biraz da yakıt tasarrufumuz olacak ve performans farkımız olacak. Alt devirler biraz daha canlı olacak bu bujiden sonra. <laughs> Tahmin ediyorum yani, olması gereken o çünkü. Şimdi aracın brandasını falan açayım. Yola çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi brandada. Evet, çıkalım yola. Köpekler. Umarım herkes iyidir. Bayağıdır video çekmiyordum. <laughs> Ama şunu söyleyeyim. Ben 190'a binmeye devam ediyorum arkadaşlar. <laughs> Bırakmayı da düşünmüyorum pek. Bulaştım bir kere. Hatta şeytan diyor ki git 123 kasa al diyor bir tane. Daha da eskiyin falan diyor da. Aman. 123'lerin parçaları falan pahalı, artık uğraşamam. Ama bu KJ Tronic bana iyi çektirdi. <laughs> Ama yaptığım her kuruş helal olsun yani. Bu arada hep video çekerken şu polara giyiyorum, denk geldi ya. Şu müziği kapatalım da inşallah mikrofona gelmiyordur. Şimdi Ok Meydanı'nın yerinde Ali Usta'nın yeri. Oraya gidiyorum. Ben sadece Ali Usta'nın bu <laughs> anahtarını kullanacağım. Gerisi bende. Araç bu arada 307.350 kilometreye geldi. Aldığımda 302.000'de falandı. İyi yol yaptık 190'da ve arkadaşlar gerçekten bir kere bile yolda kalmadım, biliyor musunuz? Böyle bir sürü çeşitli şeyler yaşadım. Ya bir kere aracın çalışmamazlık yapıp beni şey yaptığı oldu. Onu da yolda kendim hallettim. Öğrendim artık huyunu suyunu yani.
Yol. Öyle gidiyoruz şimdi. Ben gidince açacağım. LPG'deki yakıt değerlerinden bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim, şu an biraz ateşlememde benim bir düzensizlik var. Ondan ötürü biraz fazla yaktığını düşünüyorum. Bir de ben Kağıthane'de oturuyorum arkadaşlar. Kağıthane Şişli arası çok kullanıyorum sık. Ondan ötürü ya yeşil yanar yanmaz korna. Ondan ötürü benim yakıt bir tık yüksek. Yani LPG'de şu an 3 lira falan yakıyorum. 2,5-3 arası bir şey. İyi yakıyor yine de yani ucuz. Ha şunu söyleyeyim. Benzin derdinden beni kurtardı mı? Kesinlikle kurtardı. İnanılmaz şekilde iyi ki de taktırmışım. Çünkü benzin araba 7 lira yakıyor. Ya şöyle söyleyeyim. V8 arabaya binmiyorum sonuçta arkadaşlar. 2.0 benzinli bir araca biniyorum. 4 silindir. Yani ve dediğim gibi V8 araçlar falan 10 lira falan filan yakıyor yani. Madem öyle bir yakıtım olacak <laughs> 300 TL falan binerim yani. Ya da ne bileyim yani 2.6'sına binerim, 300E'ye binerim, 124 kasa. 190'a binmem öyle bir yakıtım varsa benzinde. Bu da yaklaşık 16-17 litreye tekabül ediyor. Normal kullanımımda. Çok sakin kullanımda 14 litreleri gördüm de yok dayanılacak gibi değil. Yani benzin çok pahalı arkadaşlar. Ben bu aracı ilk aldığımda benzin 24 liraydı. O zaman binebiliyordum. Yani yine rahat binilmiyordu da yani en azından biniyordum. Derdini lafını etmiyordum benzinin. Ama şimdi çekilecek gibi değil. Benzin 43,5 lira mı ne oldu yani? Ve şöyle söyleyeyim ya, performans farkı var mı? İyice zayıfladı mı diyenler olabilir. Çünkü biliyorsunuz çok daha hızlı araçlar değiller. Biraz hantallar ve benim aracım otomatik olduğu için daha doğrusu hantal. Ya hantal da değil de yokuşlarda işte kickdown yapıyorsun bunda vites düşürmek için biraz şeylik oluyor. Gitmemezliği oluyor. Ben pek bir performans farkı hissetmedim. Daha doğrusu ilk takıldığı zaman bir şey vardı. Daha doğrusu sıkıntılarım vardı. İşte ne bileyim stop etme, rolantide tekleme falan filan vardı. Bunlar benzinde de vardı da. Bu arada göstergenin trip metrenin teli kırıldı. O yüzden tık tık yapıyor. <laughs> Ve bu sağ kapı kolum da koptu. Daha önceden kaynak yapmışlar. Bir gün çektim kapıyı kapatırken. Elimde kaldı. Yapılacak şeyleri var yine. Ama ufak tefek hep. Ha dediğim gibi performans farkı ayardan sonra çok yükseldi. Benzin kadar gidiyor. Bu bujilerden sonra da alt devirlerimin canlanacağını düşünüyorum. O yüzden şimdi sıralı sistem çok sağlıklı çalışıyor. Ben size kaput içini de göstereceğim zaten. İnanılmaz iyi bir düzen var burada. Şurada zaten LPG'nin şeyini görüyorsunuz. Hiçbir yeri deldirmedim yani aracı taktırırken. Aynı şekilde koku vesaire de hiç yok. Neredeyse yok yani. Yani düzgün bir sistem taktırırsanız LPG çok sağlıklı oluyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Bu LPG bujileriyle de yine aynı şekilde üst kapağın ve motorun ömrünü biraz daha korumayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bujileri takıyorum. Çıkanları göstereyim. Ya kararmış, biraz da yağ basmış. Fena değildi ama. Birini taktım, diğerlerini de takıyorum sıra sıra. Elimde de sentil var. Biraz 80'li arasını şey yapıyorum. Takınca çekeceğim. Arkadaşlar aracımdaki tepkilemenin sebebini gösteriyorum. Çok uzun zamandır fark etmemişim. Ateşleme kablolarından biri kopuk. Nerede o kablo? Ha. Şöyle göstereyim. Kopmuş. O yüzden bunu sökeceğim. Şimdilik lehimleyeyim diyorum. Sonra ateşleme kablosunu değiştireceğim. Arkadaşlar vallahi bazı şeyleri biliyorum ya. <laughs> Yani kendi arızamın teşhisini koyabiliyorum. O yönüm çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde rolanti dalgalanması, geri viteste stop etme, zor marş olayı bitti. Sebebini söyleyeyim mi size? Evet, bujileri değiştim. Bujilerin uçları fena değildi ama genel olarak yağ basmıştı bujileri. Ben de yine de LPG bujilerini taktım. Şimdi eski bujilerimi inceleyeceğiz ayağımın altında. Arabanın içi de leş gibi. Şurada elim ıslak yıkadım. Şimdi Aziz Usta, Ali Usta sağ olsun bana bütün alet edevatlarını verdi. Ben oraya gidip kendi <laughs> aracımı kendim tamir ediyorum. Şimdi bu aracı ben Maslak'a götürmüştüm zamanında arkadaşlar. Belki de eski sahibinden kalmadır da ilk aldığımda böyle bir şey yoktu. Ateşleme kablonun şöyle söyleyeyim, 3. silindirin ateşleme kablosu kopmuş arkadaşlar kafa kısmından. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, uçları birbirine değiyordu ve imkanım da vardı. Ben o uçları geçici olarak lehim yaptım arkadaşlar. <laughs> Ateşleme kablosunu lehimledim. Çünkü yanımda ateşleme kablosu yok. Şimdi Beru'nun veya Bosch'un ateşleme kablo setini alacağım arkadaşlar. İkisinden birine karar vereceğim. Tabii ki de gruba vesaire danışacağım. Facebook'ta W201 Türkiye var bu arada. İlker abinin kurduğu grup. Oraya katılmanızı tavsiye ederim. 201'iniz varsa yani 190 katılın o gruba. Şimdi ateşleme sorunum her şeyim düzeldi. Araba canavar gibi oldu. Bujilerimde sıkıntı var sanıyordum ama ateşleme kablosundaymış meğersem. Vallahi araba fena oldu ya. Hiç sallanmıyor, teklemiyor. Şöyle söyleyeyim, yakıtım o yüzden bu kadar yüksekmiş. Arabaya aylardır 3 silindiri biniyormuşum, şaka gibi. Bir de diyorum ki bu araba niye gitmiyor diyordum. Bir gazlarım şurada çünkü arabam ısındı. Evet, gidiş değişti. Gaz tepkilerim arttı. İyi, bayağı mutlu oldum. <laughs> Bu maceramız da bu kadardı arkadaşlar. Bedavaya hallettim. Bujiler 400 lira. Ya arkadaşlar, LPG takıldığından beri çok sağlam bir hararet sorunuyla uğraşıyorum. Hava bitmiyor bir türlü sistemde. Havasını alıyorum alıyorum, belli kademelerde yine hava yapıyor ve yine trafikte hararetim yükseldi. Lan cesaret ettim, 110 100 derece falandı, tam 100'ün üstündeydi. Aldım bezi, açtım kapağı.
<laughs> Neyse, sonuçlarını az çok <laughs> tahmin ediyorsunuz. Ama şöyle nasıl diyeyim, resmen bütün radyatör boşaldı yani o basınçla. Ama tabii ben elimi bezin üstüne tuttum. Bende bir sıkıntı yok da. Ya değil cesareti, havaya almam lazımdı. Neyse, antifriz 3 litre 6 litre neredeyse ekledim. Zaten radyatör <laughs> 8,5 litre alıyor. Şimdi suyu koydum, kapağı da açık bıraktım, motoru ısıttım, böyle köpürdü köpürdü köpürdü, havaya attı. Radyatör iyice doldurdu. Yedek kabı da göstereyim. Şöyle suyu doldurdum seviyesinde. Bakayım hava yapmış mı yine? Şu an bir şey yok. Fanı çalışıyor. Ya vallahi yemin ederim var ya, en sonunda conta yakacağım, motor yakacağım. Bu gidişle vallahi benim işim zor yani. <laughs> İnşallah çözmüşümdür bu sefer. Şöyle göstereyim. Yemin ederim var ya, tam da böyle araba tamir etme, buji değiştirme, hararet kombini. Şöyle göstereyim. Üstüm başım böyle, ayakkabılar böyle simsiyah oldu. Şu bitti. 3 tane saf suyum vardı. O bitti, 3 litrelik. İçtikçe içiyor suyu valla. Buji kablosu kopuktu. Lehim yaptım, bantladım. Ama en yakın zamanda değiştireceğim ve rolantim falan zaten aşırı düzeldi bildiğiniz gibi. Ya artık kapatıyorum. Bitti senin işin. İnşallah. Yani. Hararetim. Şu an burada. Bu videoyu da sonlandırayım artık ya. Evet arkadaşlar, videoyu normalde az önce de sonlandırmıştım da. Şimdi bir daha sonlandırıyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese mutlu hafta içleri dilerim.